Evet, Türkiye'nin ilk vegan festivali dedik. iki bin on yediden bu yana düzenleniyor bu festival. Bir korona talihsizliği yaşadık ama bomba gibi kaldığımız yerden devam ediyoruz. İnsanlık tarihinin doğa bilimleri konusunda önemli çalışmaları burada gerçekleşti değerli konuklar. Neredeyiz? Thales'in şehri Didim'deyiz ve her yıl on binlerce konuk ağırlıyor Vegan Festivali. Tabii veganın bir amacı var değil mi? Hayvan sömürüsüne karşı. Her geçen gün bu aynı zamanda bir beslenme şekli olarak da yaygınlaşıyor. Etik, çevresel ve sağlıklı beslenmeyi amaçlıyor vegan.
Evet değerli konuklar, Didim'de yaşayan ve hiçbir organizasyonumuzda bizleri yalnız bırakmayan sevgili Didimler, kadim dostlarımız ve dışarıdan bu festival için ilçemize gelen, güzel ilçemize gelen değerli misafirlerimiz, beşincisini düzenlediğimiz uluslararası bir düzeye çıkarma konusunda da son derece iddialı olduğumuz Vegan Festivalimize hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben tabii bu güzel hanımefendiye sunumundan dolayı çok teşekkür ediyorum ama hiçbir şey yalnız başına yapılmaz. Hele yerel yönetimlerde hiçbir şey yalnız başına olmaz, başaramazsınız. Muhakkak bir ekip çalışması, inanan iş arkadaşlarınızın olması lazım. Biz eğer bugün beşincisini düzenliyorsak ki arada iki yıl koronadan dolayı, bütün dünyayı esir alan koronadan dolayı düzenleyemedik. Ona rağmen azmimizi kaybetmeden bugün gene burada bu güzel festivali, bu anlamlı festivali, insanlık için çok şey anlatan bu festivali düzenliyorsak, inanınız ki bunun mutfağında çalışan yüzlerce arkadaşım var. Ben tek tek aslında hepsinin ismini sizlere saymak isterdim görevleriyle beraber ama bu tabii ki mümkün değil. Ben o yüzden sizlerden kendilerini teşvik edecek, kendilerini ödüllendirecek o güzel alkışlarınızı lütfen rica ediyorum. Kendilerine sonsuz teşekkürler ediyorum. Bir sürü paydaşımız var tabii ki. Hem benim ekip arkadaşlarım var belediyedeki, hem Türkiye'nin dört bir yanından vegan felsefesine gönül vermiş ve bu uğurda maddi manevi her türlü imkanını sergileyen, bu işler için uğraşan ve hiçbir karşılık beklemeyen, daha yaşanabilir, daha düzgün, daha iyi bir dünya için uğraşan insanlara da çok teşekkür ediyorum. Önlerinde sevgi ve saygıyla eğiliyorum. Bugün aramızda bulunan ve bugünkü organizasyonda çok büyük emekleri olan Yaşamdan Yana Derneği'nin sevgili başkanı, buyurun İlgin Hanım, kendisine kuvvetli bir alkış rica ediyorum.
Gerçekten gecesini gündüzüne katan bir vaziyette hiçbir karşılık beklemeden her türlü masrafı kendi cebinden yaparak bütün kış boyunca Türkiye'yi gezip her yerde bu festivali anlatmaya çalışan, vegan felsefesini de anlatmaya çalışan bir saygıdeğer hanımefendi karşınızda. Lütfen güçlü bir alkış, lütfen esirgemeyin kendisinden. Kısaca şunu söyleyeyim. Kendileri bu kış içerisinde yedi tane firmayı, bunun içerisinde otel, restoran ve kafeler var. Ve bizim hepinizin bildiği barış kafeler var. Bunlar da çok disiplinli ve felsefeye, vegan felsefesine uygun yiyeceklerin olduğu ve o orada çalışan, siz giden insanlara bunları sunacak olan arkadaşlarımızı her yönden bilgilendirerek bütün kış eğitim verdi. Şu an ilçemizde yedi tane bu tip otel, restoran, pub ve kafe var. Dışarıdan gelen vegan olan, vegan e, felsefesine inanmış ve yaşam tarzını o şekilde kurmuş olan insanların rahatça yiyebilecekleri yiyeceklerin, pratik yiyeceklerin olduğu kafeler mevcut. Hepsi eğitimden geçti. Biz de Didim Belediyesi olarak barış kafelerimizde, ki ben yedi tane diye sayıyorum ama zaten bizim altı tane barış kafemiz var. Demek ki toplam on üç noktada ilçemize gelen veganlar istedikleri her türlü şeye ulaşabilecekler. Ayrıca Yalı Caddesi'nde yirmi metrekarelik bir büfeyi vegan büfe olarak düzenledik. Yalı Caddesi'ne girdiğiniz zaman göreceksiniz. Fe, e, festivalden hemen sonra açacağız orayı da. yirmi dört saat insanlara ulaşıp bir takım ihtiyaçlarını giderebilecekleri, yemeklerini de yiyebilecekleri çok güzel bir vegan büfemizde haftaya hizmete giriyor. Dediğim gibi üstüne koyarak devam ediyoruz. Bundan sonra amacımız önce bir büyük şehirdeki, muhtemelen İstanbul olacak, bu festivali orada yapıp duyurup ondan sonra da uluslararası düzeye çıkacağız. Yaptığımız anlaşmalarla hangi bölgelerde nerelere ulaşıyoruz ve ilklerin belediyesi olarak hangi anlaşmaları imza attık, Nilgün Hanım şimdi onları size anlatacak. Ben katılımlarınızdan dolayı hepinize içtenlikle teşekkür ediyorum. Bizi desteklemeye devam edin. İnsanlık yararına yapılan tüm organizasyonların desteğe ihtiyacı vardır. Katılımlarınızla bizlere güç veriyorsunuz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hem Didim'de yaşayan dostlarımıza hem dışarıdan gelen misafirlerimize sevgi ve saygılarımı sunuyorum hepinize. Buyurun Nilgün Hanım.
Teşekkür ederim başkanım. Nazik sözleriniz için öncelikle. Merhaba herkese. Ee, başkanım sağ olsun güzel sözlerle tanıttı beni ama biz e, altı yıla yaş, e, yakın zamandır e, vegan aktivizm sürdüren Animal Save grubuyuz. İki senedir Yaşamdan Yana Derneği olarak da faaliyetteyiz ve yine neredeyse iki yıla yakındır Plant-Based Treaty'yi tanıtmaya ve dünya çapında yaygınlaştırmaya çalışan büyük bir oluşumun parçasıyız.
Ekini biçe biçe, ekini biçe biçe, bulamadım ucunu, bulamadım ucunu. Nasılını söylemem, nasılını söylemem, Ayşe bilir suçunu, Ayşe bilir suçunu.
Ven pa' acá, la gente ya está gozando. Se escucha la tamborera y la negra está cantando. Oye bien lo que está pasando. Mi pueblo ya está de fiesta y estamos celebrando. Me digo el timbal, la banda ya está gozando. Es tiempo de carnaval en el día de nuestro santo. Vamos a gozar que la fiesta ya va a empezar. Está bueno ya, el problema está bueno ya. Vamos a bailar que es el día del carnaval.
Quiero cantarle a la vida, quiero cantarle al amor y también a la alegría. Y que suene, y que suene mi tambor.
Ay, Dios mío, qué bonito es sentirse enamorado. Tener a la persona que uno quiere siempre a su lado. Disfrutar cada momento, cada segundo, cada espacio del tiempo. Ser los dos uno solo, hasta donde nos lleve el viento. Hace tiempo quería decirte que lo mismo me pasa a mí. Cuando yo estoy a tu lado, me siento muy feliz. Me gusta como me besa y yo sin ti no sé vivir. Me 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 Oye, oye. Desde que me dejaste, la ventanita del amor se me cerró. Desde que me dejaste, las azucenas han perdido su color. Desde que me dejaste, la ventanita del amor se me cerró. Desde que me dejaste, no hago más nada que extrañarte.
La ciudad donde no se ve el sol, juega, por eso vengo a fuerte rumbo. Yo le pongo la salsa buena, toda la improvisación. Vamos para el banco ahora, por favor. ¡Ay!
Alexis Marcos. Chipú. Eso es. La Vela. Alexis. Tíralo ahí. Dale, óyeme. Un verano en Nueva York. Casa Buena y Orquesta, homenaje de los Combo de Puerto Rico.
Bekleyelim.
Vegfest'e hoş geldiniz.
Fotoğraf çekelim, geçmeyelim.
Açılışımız gerçekleşiyor. Üç, iki, bir. Birlikte alkışlarla. Hoş geldiniz.
Seyir ses cihaz kontrol.
Ses deneme ses kontrol. Ses deneme ses kontrol.
Geçiş yaptırırız.
Abi bu e, ne? Bunun tarifi ne?
Beyler alan çekilsin bakayım.
Anlatacağım ben sana akşamleyin.
Akşam. Bu ne? Ne bu? Vallahi bilmiyorum. Kayısı, sıcak bir şey ama.
Enginar bu, enginar tatlısı.
Başkanım ben de alabilir miyim?
Buyur.
Eyvallah. Eyvallah.
Ver. Ver.
Bayağı güzelmiş ama.
Ne dağıtıyorsunuz? Öğrenebilir miyiz?
Bu enginar tatlısı. Enginarın her şeyi oluyor. Tatlısı olmaz diyorlardı, yaptık. Arkadaşlar hadi gidiyoruz.
Nereden aldın?
Evet, bu tamamen tamamen çevreci bir
Gel belediyeye görüşelim, tamam mı? Şimdi duyamıyorum, anlayamadım ne dediğini.
duş. Şunun üstünde oturabilirsen düşme.
Başkanım ben de senin yanına
Tamam, hadi bakalım.
Başkanım yorucu mu?
Ee, vallahi çok çalıştık.
Uzun bir maraton.
Bu sefer madalyayla döneceğiz.
altı dakika.
Röportaj yaptık biz. Şey yaparken çekememiştik. Lokma atılırken yağ hazır değil demişti. Evet. Röportaj yaptık.
Çay kaşığıyla.
Çay kaşığıyla tabii.
Evet.
Alo.